Όσο μεγάλωνες, επειδή δεν ήμουν διπλά σου. Επειδή σε άφησα χωρίς πατέρα,
Ti? Ti?
εσύ λέω, όσο μεγάλωνες ve kayıpta χρόνια.
Δεν καταλαβαίνω.
Şimdi bak, συγγνώμη, δεν ήμουν πατέρας για σένα, αλλά...
Tamam tamam. Yorma kendini. Ben Türkçe konuşabiliyorum.
Heh. Fakat sizin bu diliniz yani zor bir dil. Yani ben zamanında kursa gittim. Biraz öğrendim, çatpat konuşuyordum. Fakat insan pratik yapmayınca unutuyor tabii. Yani pratik yapmak lazım. Pratik yapmayın. Bak hele. Şimdi sen ne dedin yav demin? Ne dedin? Ne?
Küçükken yarı Türk, yarı Rum bir bakıcım vardı. O öğretti bana Türkçeyi. Sonra da annem hep Türkçe dersleri aldırdı bana. Eninde sonunda bir gün Türk babamla karşılaşacağımı biliyormuş demek ki.
Bu Vay be. Annen çok zeki bir kadındı.
Muhteşem bir kadın diyor.
Evet, sahiden öyleydi.
Nasıl tanışmıştınız siz?
Ee, İpsala sınır kapısında. Şimdi burası Türkiye'nin Yunanistan'a sınır kapısı oluyor. Beraber görev almıştık bir operasyonda. Kaçakçıları kovalarken aşık olduk birbirimize.
Sen de polissin yani.
Evet.
Yine yandım desene.
Niye ki?
Hayatım boyunca bir polis kızı olarak annemi kaybetme korkusuyla yaşadım. Sonunda korktuğum şey başıma geldi. Mafya annemi öldürdü. Şimdi tam babamı bulmuşken aynı korkuları en baştan yaşamak zorunda kalacağım.
Korkma, bana bir şey yapamazlar.
Annem de aynı şeyi söylüyordu.
Hadi bir şeyler yiyelim. Hadi şuradan bir şeyler alayım ben. Hadi kalk gidelim.